Afyonkarahisar'dan Türkiye'ye uzanan bir el. Bu elin ismi Sayın Vakfı. Afyonkarahisar halkı ile birlikte güçlenen ve tek bir çatı altından ihtiyaç sahiplerine ulaşan Sayın Vakfı, eğitime destek, geleceğe umut oluyor. 81 ilde ihtiyaç sahiplerine yardım eli uzatmaya hazırlanan Sayın Vakfı, her yerde engelleri aşarak hayalleri gerçekleştiriyor. Sayın Anonim Şirketi tarafından 2020 yılında kurulan ve planlanması yıllar öncesine dayanan Sayın Vakfı, yardımsever faaliyetleriyle dikkat çekiyor.
Afyonşehir Web TV izleyicileri, herkese merhabalar. Ben Nergis Kılıç Savrık. Bugün Sayın Vakfı'nın önündeyiz. Sayın Vakfı'nın yönetim kurulu üyelerinden Özkan Özay ile birlikte vakıfla ilgili konuşulması gereken, merak edilen sorularımızı sorup cevaplandırmaya geldik. Buyurun hep beraber izleyelim. Sayın Anonim Şirketi'nden maden işlerinden sorumlu Genel Müdür Yardımcısı, aynı zamanda da Sayın Vakfı'nın yönetim kurulu üyesi Özkan Özay Bey ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Siz de hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Buralara kadar zahmet ettiniz.
Teşekkür ediyorum. Biz de hoş bulduk. Bugün sizinle beraber Sayın Vakfı'nı konuşmak istiyoruz. Sayın Vakfı ne zaman kuruldu? Kimler tarafından kuruldu? Amaçları nelerdir? Bunlarla ilgili sizden bilgi alabilir miyim?
Sayın Vakfı planlarımız uzun yıllar öncesine dayanıyor aslına bakarsanız. Ama faaliyete geçtiğimiz zamanı söylersek 2020'den bu yana işte prosedürler, resmi işlemler tamamlandı. Daha sonra da Sayın Vakfı adı altında böyle bir tesis oluşturduk. Bu tesiste faaliyetlerimize devam etmeye başladık. Daha önce yapmıyor muyduk? Yapıyorduk. Sayın Vakfı'nın kurucuları Mehmet Sayın, başkanımız, Kadir Sayın, Suat Sayın, Mehmet Bey'in oğulları. Zaten Sayın AŞ'nin yönetim kurulu olarak yıllardır bir hayır faaliyeti içerisindeyiz. Projelerimiz var, planlarımız var. Dönem dönem zaten bütün Afyon içerisinde, Afyon dışarısında gücümüz yettiğince çeşitli yerlere ulaşmaya çalıştık yardım ve hayır işlerinde. Ancak bunu bir yerde toparlayalım artık. Toplu bir yerden resmi olarak yapılsın bu işler diye bir karar alındığında bu sonuçla karşılaştık. Artık resmi bir vakfımız var ve bu konuda da ciddi olarak yardımlarımız devam etmekte. Şu anda Sayın Vakfı'nı kuruluş ve bu tesisin yapılma aşamasında tüm finansını, finansörlüğünü Sayın AŞ destekleriyle yapıldı. Şu anda bize teslim ettiler. <clears throat> Biz burada artık ilk başta aslında vakıf kurulmadan önce bir cami yaptık Afyon'da. Bu Afyon'un en büyük camisi Hacı Mehmet Sayın Camii diye. Özel idarenin yanında otogarın karşısında bir camimiz var. Orayı da hizmete açtık, inşaatını bitirdik. Oradaki planlarımızda da vardı zaten oradaki hayır işlerini devam ettirmek. Ancak vakıfla bunu taçlandırdık artık. Vakıf üzerinden bütün yardımlarımızı gerçekleştireceğiz. Geleceği düşünerek uzun bir yatırımı düşünüyoruz burada. Uzun soluklu olacak.
Sayın Vakfı ihtiyaç sahiplerine sıcak yemek dağıtımı başta olmak üzere aşevi, Kur'an kursu ve derslik gibi hizmetleriyle öne çıkıyor.
Sayın Vakfı'nda caminin bahçesinde düşündüğümüz projeler vardı. Aşevi, işte orada bir Kur'an kursumuz var, dersliklerimiz var. Oradaki dersler devam ediyor. Aynı şekilde aşevi projemiz burada devam edecek artık. Yani Afyon'da ihtiyaç sahiplerine, yardıma muhtaç ailelere sıcak yemek gerekirse evlerine gönderilecek.
Halen 7 şehirde faaliyet gösteren vakıf, 2025 yılı itibariyle 81 ile yayılmayı hedefliyor.
Uzun vadede öğrenci burslarımız faaliyetlerimizin arasında. Şu anda merkez Afyon'dan başlayarak çalıştığımız iller bizim 7 ilde mevcut çalışıyoruz. Antalya, Uşak, Kütahya, Afyon. Afyon'dan başladık öğrenci burslarına. Bunun yanı sıra gelecekteki planımızda 2025 bütçe görüşmelerinde bugün sabah bir toplantıyla gerçekleştirdik. 2025'teki hedeflerimiz de belli. Ne yapacağımız, nasıl yardımlar yapacağımız, nasıl faaliyetler yapacağımız, öğrenci burslarına ilaveten engellilere yönelik akülü araçlar almayı düşünüyoruz. Sünnet organizasyonu yapmayı düşünüyoruz. Erzak yardımı zaten Ramazan kolisi bunlar zaten yapılıyordu. Ama bunun da kapsamını genişletiyoruz. Bunun üstüne üstlük bir de Afyon'da malum mağdur olan aileler oluyor. Evleri yanan vesaire tadilat gerektiren bu evlerin tadilatına da giriyoruz artık. Bu kişileri belirleyip onların evlerine yapabileceğimiz yardımları gerek eşya olur, gerek tadilat olur, tamir, bu işleri de yapacağız. 2025 hedeflerimizin arasında bununla ilgili kıyafet, işte mobilya, eşya desteği bunlar da mevcut. Tabii bu vakfı büyüdükçe hedeflerimiz de büyüyecek. Bu şekilde 2025'i hedefledik.
Sayın Vakfı olarak Afyon hemşehrilerimize özel bir öncelikleriniz var mıdır?
Zaten başkanımızın da talimatları ilk önce Afyon merkezinden, ilçelerinden başlayarak etrafa yayılmaya devam edeceğiz.
Bu biraz önce anlattığım 2025 projelerinin içinde de bu var. Etrafımızda bir faydalı olalım, sonra <laughs> diğer kısımları da geçeriz mantığıyla ilerliyoruz. Ama 2025'te 81 ilin valilikleriyle görüşmeler yapacağız. 81 ilden valiliklerinden öğrenci listesi alarak bütün Türkiye'ye yayılmayı düşünüyoruz. Tabii bu bir anda olmuyor. O yüzden bu bir çalışma. Buna başlıyoruz. İlk önce Afyon'dan başladık. Devam ediyoruz. Sonra Türkiye'ye yavaş yavaş kucaklamaya, herkese ulaşabildiğimiz kadar, gücümüz yettiği kadar ulaşacağız.
Sayın Vakfı olarak bugüne kadar kaç öğrenciye burs verdiniz? Burs verdiğiniz öğrencilerden mezun olanlar oldu mu?
Tabii ki şu anda mezun olan, mezun ettiğimiz, işinin sahibi olan, kendi işini kuran, çeşitli kurumlarda çalışan öğrencilerimiz var. Sayısı 1000'e yaklaşmıştır. Bu kapasite bundan sonra daha da artacak. Her yıl mezun ediyoruz. Yerine yenileri geliyor. Mesela 2022'den bu yana bugün sabahta işte toplantımızda 9 öğrenci mezun olmuş. Üzerine 2024'te bir 50-60 öğrenci daha eklendi. Bu katlanarak kartopu gibi büyüyecek. Şu anda ama onu büyük bir onur duyuyoruz. Mesela fabrikamızı ziyaret edip başkanımızı ziyaret eden eski öğrenciler şu anda kendi işletmelerini kurmuşlar. Bize hediyeler getiriyorlar. Bu da bizi mutlu ediyor. Onların başarılı olması ve güzel bir sonuçla karşılaşmak onlar için de bizim için de ülke için de faydalı.
Ayrıca tesis bünyesinde iki halı saha, Fenerbahçe Spor Okulu ve DS Cafe Bistro gibi sosyal alanlara da yer veriyor.
Sayın Vakfı'nın iştirakları nelerdir? Buradan gelen gelirleri Sayın Vakfı olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sabah kahvaltımız, öğle yemeğimiz, akşam yemeğimiz mevcut, paket servisimiz mevcut. Sabah 8'den gece 24'e kadar burası hizmet veriyor. Buranın güzel bir tarafı, siz ailenizle geldiniz, burada yemek yediniz, ödediğiniz para kar amaçlı bir para değil, hiçbir şekilde bir kuruma gitmiyor. Kar gözetmiyoruz. Sadece buradaki ihtiyaçlarınızı karşılayıp geri kalanıyla da vakıfta yardım olarak yardıma muhtaç insanlara ulaşıyor. Yani siz yemek yediniz burada ailenizde, bilmeden belki 3 tane çocuğa yardım olarak, burs olarak geri dönüyor bu. Buradaki kutsal görevimiz de bizim bunu ortada buluşturmak, doğru yerlere gitmesi. Bu çok önemli bir konu. Bunu da geliştirebilirsek ne kadar çok Buradaki müşteri gelirse ne kadar çok faaliyet gösterebilirsek bunların hepsi o kadar kişinin tabii ki çok önemli.
O kadar kişinin kalbine dokunmuş olacağız.
Yani o yüzden buradaki işimiz aslına bakarsanız ticari bir işletme değil. Biz ortada köprüyüz sadece.
Özkan Bey'e misafirperverliğinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bizim sorularımıza cevaplandırdı. Samimi ve içtenliğinizden dolayı tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler. Bir dahaki programımızda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.